Hello bacılar. Bugün sizlerle birlikte kankama şaka yapacağım. Böyle kışkırtma gibi bir şey yapacağım yani. Şimdi hazırsanız başlayalım. Şimdi ona YouTube'u bıraktım gibi şeyler söyleyeceğim ilk. Ay inşallah inanır, bak inşallah inanır. Şimdi kanka alacağım. Neredesin? Aha aşkım da geldi. Sude. Aman tanrım, Sude geldi. Aşkım. Evet. Evet. Başlayalım. Biliyorum. <laughs> Biliyorum. Evet tamam gel. Sude de bilmiyor. Şimdi ona bir böyle garip bir şeyler olacak şimdi. Şimdi kanka diyeceğim. Kanka. Tam geliyor. Okulda yazmış. Tamam. Tamam yazmış. Tamam. Tamam. Yanlış anlamayın ha. Yalan diye. Aga be, aga be. Tamam, tamam. Özür dilemene gerek yok. Bekliyoruz. I am the one. Respect Melek Türkiye var. Ama çıkmam yuppi. Tamam tamam. Neredesin? Kanka. Evet başlıyoruz. Yo to yazalım. Yo. To ha o. YouTube'yi bıraktım. Çok zor. Evet çok zor. Dedim. Bakalım. Çok kolay. Hayır. Kolay. Kolay diye bir şey yok. Kolay diye bir şey yok. İzlenmezsen de eğlencesine. Hayır. Hayır bana Evet, hayır bana göre değil. Bana göre değil. Evet, bana göre değil. Ha. Ya bak, ben bunu şimdi yapsam var ya o kadar inanır ki. Yani gerçekten. Ama böyle bir kışkırtma da yapmasam yani ondan kendimi soğutacağım böyle ilk. Sonra inanacağım. Tamam. Çek bakalım. Bu arada Hiro'lim seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Ups. Ben de bakacağım şuradan. Ve sanırsam karakterleri değişerek yapıyor aynen. Kanka. Seni çok seviyorum, iyi ki varsın. Yardım edebilirdim ama ekrandan gözükmediği için olmuyor. Yani genellikle tüm YouTuber'lar da böyle yapıyor zaten. Neyse ben gideceğim şimdi. Bir de onu böyle evden banlayacağım. İşte eve geliyor düşünsene şimdi. Sonra böyle bir banlıyorum. Ay yanlışlıkla. Sonra bir banı kaldırıyorum. Yine banlıyorum. Ay yanlışlıkla falan öyle bir şey yapacağım. Çok heyecanlıyım şu an ilk videom. Bu arada yaşım 9 veya 10. Yani onu siz bileceksiniz. Yorumlara yazın bakalım. Gerçi yaşım 10, 9 yani. Ama 10 olmama çok az kaldı. Uy, eve girdik, hadi bakalım. Böyle çok seviyorum nedense bilmiyorum yani. <laughs> Evet. Şimdi eve gelsin. Kanka diyelim, kanka. Biraz ara ver. Yo. Kıyamam. Neyse. Hadi bakalım.
Of. Hadi bakalım ya. Erkek oldum bu ya. Aman tanrım, ödev vardı. Evet. O gelene kadar biz de para bir şey toplayalım ama kötülük yaparak. Kötülük deyince aklıma Selena ve Hades geldi. Aa. Evet. Ama kimin evini soyacağız? İlk kurbanımızı seçek. Seç tok. Ay çocuk geliyorum. Evet. Bu arada ben küçük olmayacağım. Çünkü ikinci bir bug daha var yani. Sadece çantaya koyarak olmuyor yani. Ama bu biraz bekletiyor yani şimdi orası. Bir de bunu önceden bize ayarlamamız lazım. Sınıfın ilk öğrencisi. Evet. Tamam. Yok hayır. Ay çıkmayacağız. Ama daha çıkması biraz zor olacak ya, biliyor musunuz? Üf, üf, üf. Heh, böyle mi çıkacağız? Aynen. Bu arada kim nereyi soyuyor? Banka mı soyuyor yoksa benim kurbanım falan ev mi soyuyor? Bak öyleyse ha. Değilmiş. Duygularım darmadağın. Bomba oraya. Bomba uçtu. Yeah. Kaçıyoruz bakalım. Zort. Evet. Çık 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 çık. Lan evde kaldık. Aga be. Hadi çıktık. Dermişim. Bundan nasıl çıkacağız ki? Çok hızlı bir şey. Ha. Aa çıktık. Kim? Ha değilmiş. Şimdi Pelincoğum'un evini soyacağız. Hadi bilmiyorum ya, evinden para çalacağım. <laughs> Ya bir gel. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Evet. Arkadaş olarak. Duygularım darmadağın. Lan kim banlandı iki kere? İki kere banlanma sesi çıktı çünkü.
Gerçekten. Bu arada o Pelin miydi? Anlamadım. Heh. Kanka gel benim eve. Kanka gel benim eve. Kanka onunla sakın ol. <laughs> Kıyamam. Neyse, yazmayacağım. Çünkü soğutmaya çalışıyorum. Efendim. Olurum. Olursam olurum. Sana ne? Allah Allah. Allah Allah. Miko. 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 Evet, Miko. Evet. Evet, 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 evet. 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 Vıy. Lele. Vıy lele. Evet. Ya Hira, kıyamam. Arkadaşlar, Hira'yı çağırıp geliyorum.